Sikeyim. Aha öldüm. Oy neyse, en azından hiçbir şey gitmiyor yani. Ben buraya basmakta ısrar mı edeceğim? Evet, kesinlikle. Ölecek olsam bile bu kaleyi fethederim ulan. Köpekler. T N T'm olsaydı sizi paramparça ederdim ama. İşte yok. Yok. Yokluk böyle bir şey. Ah ah. Aman. Dö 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 dö. Tamam, devam. Devam kardeşim. Sanki buralarda bir tane. Aha, geberttik lan hayvanı. Abi bir dakika. Wooden bilmem ne. Şöyle kapatalım da. Garanti olsun işimiz. Hadi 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 tak. İşte budur. Abi kıl aha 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 bu ne? Knife mı weapon mı? Ne nesin sen? Yakışıklı bir şey misin yoksa sıradan mı? Abi benim acilen bir sandığa ihtiyacım var ya. Bu bundan vardı bende. Bunlar ne işe yarıyor? Hepsine bakacağım, bakacağım oğlum. Tamam lan, öğrenmesi o kadar zor değilmiş bunu. Abi silahmış lan. Ha yok bir dakika. Yok, düz düz bir şey bu. Anlamadım. Neyse, devam. Bu arada sesi niye yok bunun? Options. Ses sonunda ben duymuyorum sesi. Bu ses. Ben hiç ses duymuyorum. Siz duyuyor musunuz ses? Allah Allah. İlginç. Ben sesi duymuyorum. Şuradan vereyim gazı. Done. Neyse. Devam edelim bakalım. Bu daha güçlüdür diye tahmin ediyorum. Bununla gidiyorum. Yok lan, o kadar da güçlü değilmiş. Ver lan şunu. Gel lan buraya. Ee, bu zannedersem fazla uçuruyor öbür tarafa değil mi? Yoksa sadece kafamdan uydurduğum bir şey mi o? Ne var lan, geldin de ne oldu yani? Bu hexxit'ten daha zevkli oğlum. Bunların en azından can arttırma diye bir şey var. Senin canın kaç? üç yüz falan, yok öyle bir şey. Var mı acaba? Ondan fazla canımız oluyor mu hiç? Saygılar, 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 saygılar. Lan geber artık amına, bir saattir buradayız ya. Bayağı güçlendik ha, iyiyiz ya. Hiç fena değiliz. Hem de hiç fena değiliz. Ben seni böyle öldüreyim de. Ölmüyor da pezevenk. Sen nesin lan böyle? Ölmüyorsun lan. Bir vuruşta öldü. Tamam, hemen şunu boşaltalım. Oo, demir kılıcımız var. Sen bir boka yaramıyorsun lan.
Ha, bu büyü, kılıçları şey yapmak içinmiş la bu. Ee, büyülemek içinmiş ya. Sen nesin anlamadım. Seni de topluyorum ama bir sike yaradığınızı da zannetmiyorum. Bu ne, mezar taşı mı? Stone tablet. Bunlar pek işime yaramayacak gibi. Şimdi nasıl enchantlanıyor? Hemen oradan bak, buradan bakalım. Dur lan sen gel. Gelebiliyor musun? Gelsene. La oğlum neyse. Hemen bakalım kardeş. Nerede benim kitabım? Crafting. Aha geldi. Geldi başımın belası geldi. Geldi geldi geldi. Aman gelme. Sen gelme. Bunlar buradan gelir sürekli ha. Biz sıçtık bir dakika. Ölür müyüz? Allah öldürmesin. Oo! Ölmedik. <laughs> Peşimden mi atladın lan? İşlevsiz. Şimdi ee, sandığa eşya koymaya gerek yok da biraz ben şey yaptım. Ee, fazla doldum ya, ben bunları bir bırakayım. Bir de nasıl enchantlanıyormuş ona da bakalım. Enchant makinesi falan o tarz bir şey varsa sıçtık. Hı. Yogbox işte böyle. İşte böyle oynanır. Çok beceriksizim bu arada. Neyse. Hemen bakalım. Nerede benim makinem? Abi Ancient arıyorduk biz. O ne lan? Bir şey gördüm. Ok gibi sanki. Ne, ne ki o? Ee, evet. Knife'lar, büyülü müyülü bilmem neyler. Ee, büyü nasıl yapılıyor ya? Bana onu bir söyler mi? Aman! Aman! Odunu pişiriyorsun, odun kömürü oluyor. Hadi canım. Ee, ya ben Ancient yok mu? Burada mı Ancient? Bu, bu, bu falan nedir? Ben anlamadım. Neyse. Filter, set item. Ha. Abi bu bir tane Ancient malzemesi var. Ben onu ne yapacağımı hala anlamadım. Bana verdiniz ama nasıl ancientlanıyor ya? Bir, bir bakabilir miyiz? Abicim bakabilir misin? Ocean... Lan yok. Yok gibi. Bunu seç. Bundan bende var. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Clear. Bu değilmiş. Set item. Bu bıçakmış lan. Ben, bana gerçeği lazım. Aa kılıç ha işte. Bu var bende. Bu böyledir diyor. Tamam, ilginç. Nasıl yapıldığını mı gösteriyor? E bana büyü lazım. Ben büyüyü nasıl göreceğim? Aa kırbaç var lan. Kırbaç nasıl yapılıyormuş? Deri, diş, deri. Tamam.
Bu dinamit nasıl yapılıyor? İki şey, bir tane de ip. Mantıklı düşünülmüş. Bu nedir? Stalk, Blunderbuss, Bow. Böyle yapılıyor. Sen nasıl yapılıyorsun? Sen de böyle yapılıyorsun. Vay be, tüfek yapmak güzel, kolay, o kadar zor değilmiş. Yapılabilir. Ee, ama bana demir lazım falan filan lazım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ee, şunları alayım ben. Şunu şuraya koyayım abi. Şöyle ve şöyle koyayım. Sizi. Gereksiz. Tanım. Aha. Zoom da yapıyormuş. Tamam. Yanlışlıkla yaptım ama öğrendim. İyi oldu. Sizi bilmem. Seni bilmem. Senden kılıç yapacağız. Daha mı taşaklı, daha mı şey öğreneceğiz. Kömürler kalsın. Wool'lar gitsin. Şu gitsin gitsin. İpler kalsın. Dinamit yaparız. Seni anlamadık. Ee, yatak kalsın. Siz gidin. Size gerek yok. Gerek yok Mike. Tamam. Yatağı buraya koyalım. Birazdan uyuruz ki öldüğümüzde geleceğimiz yer belli olsun. Ee, orada da bir yer varmış. Güzel. Uyuyabiliyor muyuz? Sadece geceleri. İlginç. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Ha. Böyle bir şey yapıp aslında hani ya da böyle bir şey de yapabiliriz. Eğer var ise bak. Yok mu? Bundan yalnızca zannedersem kılıç oluyor. Kürek de oluyormuş, tamam. Ama güçlü bir şey misin sen? Dandik bir şey misin? G'ye bastım. Darkness Distance. Bilmiyorum. Never mind. J, M, K, W, Z. Bir şeylere basayım da bilmiyorum. You know villager. You know village closer than iki kilometre, keep searching. iki kilometre etrafında bir tane şey mi var? Nedir anlamadım ben. Hemen şunu elime alayım. Seni elime alayım. Bence bu yakışıklı bir kılıca benziyor. Böyle ağzının içine vurmuşum gibime geliyor. Neyse devam. Hücum! Yukarıda, en yukarıda boss vardır bir de şimdi. Bir de götün yiyorsa git boss'la uğraş. Allah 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 hücum. Buraya cihat etmek için geldik. Cihat etmek o kadar kolay değil. Savaş ediyoruz. Savaş. Buraları da mı ele geçirdik biz? Ha, ele geçirmiştik hatırlıyorum. Haydi bismillah. Kıralım. Lan. Bu şeyi bile hızlı kırıyor. Bence ananı sikeyim. iki, üç, dört. dört vuruşta öldürdü. Normal. Normal bir kılıç, o kadar güçlü değil. Bir de böyle bıçak sokma gibi bir şey var mı? Saygılar, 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 saygılar. Çok güçlüsünüz. Fazla güçlüsünüz. Ya örümcek siktirip gider miyiz acaba?
Yeah. Ah ne oldu? Öldün mü? Ne oldu? Adam mısın? Ee, gökten üstümüze yağıyorlar. Tamam. Şunu hemen kıra- kıracak şekilde. Şunu da hemen kıralım. Zaten zombiymiş belli. Aha, aha. Ama olmaz ki ya. Neyse en azından öldüğümde bir şey düşmüyor. Yaşasın. Buradaki at da sabahtan beri orada. Ölüyor mu? Ne yapıyor? O niye kırmızı öyle? Ha kendi rengi mi? Gel lan buraya. Sen nasıl kırmızı olursun lan benden habersiz? Kırmızı olmak günah değil mi? Sadece o deri, o kamçıyı merak ettim de yoksa benim umurumda değil bunun. Aa eti bile var lan. At eti mi? Raw. Ne o şey mi ki? Geyik miydi lan o? O geyik demek değil mi raw? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tavuk var. Tavuğu öldürsem experience gelir mi? Zombi öldürmekten tavuk öldürmeye düştük. Tamam sen böyle kal bana bir soktuk mu? Vay experience. Score dokuz. La altı la. <laughs> Tavuğu öldürdüm altı oldum lan. Neyse burada uyuyalım bari. Buradaydı sanki. Orada mıydı? Bence biz ne yapalım biliyor musun? Şurayı fethedelim. Bence bunun içinde bir, bir sürü şey var. Ve böyle giremeyeceğiz. Üstten aşağı doğru yardıralım bence my thing. Geberirsek geberelim. Ne olur bir şey olmuyor ki zaten. Buraya geldik tamam mı? Nerede benim makinem? Hı. Bak bir kat aşağıda bir şeyler var. Ne var? Karanlık şu anda göremiyorum. Şu ışığı alayım. Şunun yerine koyayım. Bir şey varsa toplayıp gidelim yani böyle elimiz boş gitmeyelim. Buralar. Aha zombi var. Gözleri de kırmızı, inşallah değişik bir tür değildir. Beyni var lan. Ee, bilmiyorum ne işe yaradığını. Herhalde kimyasal bir işe yarıyordur. Bence. Hani iksir miksir olabilir mi? Abi kat aşağı düştük. Ee, aha burada bir değişik başka bir yaratık. Skeleton değil miydi? Skeleton muydu? Düz skeleton muydu lan? Lan her kat için bir tane yaratık mı koydunuz? Böyle böyle oyun mu olur? Koyacaksın bana üç yüz beş yüz.
Bir de güzel oyun ya. Vallahi güzel oyun. Şimdi baktığın zaman. Kır işte. Abi kat daha aynı düştük. Sen ver kılıcımı, kesin gelir şimdi biri. Şuraya dizelim. Tamam. Beyler bakın elimdeki baltadır ha. Ha böyle daha uzaktaki hayvanı vurabiliyorsun. Böyle daha yakındakini vurabiliyorsun. Ama daha çok hasar veriyorsun. Ben anladım, çözdüm. Aha geldi. Ben sana dedim. Yuh, öldüm lan. Vay anasını, keşke buraya yapsaydım evi. Abi. Abi değişik, bir de gece oldu. Yatağım da yok. Issız kaldım gecelerde. Bir sebebim yok ki benim. Creeper emmi. Patlamasan diyorum. Patladı, kendine zararı oldu hayvanın. Creeper teyze. Patlasan ya. Bak. Daha uzaktan vururum seni. Aa, aha dinamit. Yedim sizi, dinamit yapacağım. Bir dakika. Nasıl yapacağımı hatırlıyorum bak. Bu balta şey yapamıyor, biliyor muydu? Kırabiliyor muydu bu şekilde? Ha, baltadan sayılmıyor ama olsun, gene de kırdı. Patlama da yanımızda şimdi. Şimdi abi. Ben dinamiti nasıl yapıldığını hatırlıyorum. İplik. Hmm, tamam işte. Barut. Ver barutu. Ha ha ha. Atılıyor mu dinamit? Atılıyormuş. Sıçtınız oğlum. Sıçtınız lan. Sıçtınız oğlum. Açılın lan. Köpekler. Lan bunda Hero, Herobrine da vardır şimdi, bizi yer bu. Neydi? Humbaracılar geliyor. Patlayacak mı? Yuh, ne oldu? Creeper patladı. Ben orada patlayıp patlamadığını göremedim. Saygılar. Gel lan. Aa, öldürttürme kendini bana. Bu nedir böyle ya? Bu kırmızı kırmızı. Bir de bu şeyleri de anlamış değilim hala. Yerde bir şey var. O ne? Gerçekten kalp gibi atıyor. Ha lan şeymiş lan. Deniz anası. Denizin anasının anası. Ee, burada bir tane zombi var. Zombiyi alalım. Fuzuli iş yapıyoruz ya. Ha, eğlencesini oynadığımız için.
Ben bu sefer kesin basıyorum. Kesin kararlıyım ya. Bir de büyük aslan dişi bulsak kamçı yapacağım ama. Indiana Jones tarzı. Indiana Jones.